Dilber hocam, şu an stüdyomuzda kim var?
Kadir. Aa, kim bu kadın, ben tanımıyorum.
Modern ve kentli kadının ikonu, tabanı kırmızı stilettolara ve kişisel gelişim workshoplarına bütün meaşını yatıran yalnız ve güçlü kadın. Canavar Cavidan.
Ay neden illaki bana canavar diyorsun? Yani sen nesin? Godzilla. Ay hayır, adeta bir King Kong. Yani orangutan. Ay kıl yumağı.
Ya Cavidan lütfen ya. Ya niye böyle gerginlik oluyor canımın içi ya? Niye böyle gerginlik oluyor canım?
Bir kere sen bana birinci tekil şahıs hitap etmek için kimden izin aldın?
Ne demek, ne demek efendim? Ne kadar zamandır tanışıyoruz Cavidan. Samimi olmuşuzdur diye şey ettim ben ya.
Hayır anlamıyorum. Yani senin gibi bir orangutanla ben niye samimi olayım? Hem sonra şey ettim ne demek? Ay erkek değil misin? İlla ki böyle lastikli çift anlamlı laflar. Ay hepiniz aynısınız ayol.
Ya bir sakin ol Cavidan ama.
Aa bu ne ayol Kadir, bir şey söylesen şu kadına.
Ee,
Şu kadın senin anandır. Ay cahil dişi, anamı karıştırma. Tabi anneler kutsal ama geri kadınlar köle değil mi? Yani bir tek sizin ananız kutsal fakat öteki kadınlar başkasının anası ya, önemli değil. Ay ilkeller, ay orangutanlar.
ya biz böyle bir şey demedik ki şimdi.
E demenize gerek yok. Zaten ben böyle gözlerinizden ilkelliği sezinliyorum. Terliksi hayvanın terlikleri bile sizden daha ileridedir medeniyet olarak. İlk insanların ilkisiniz ayol. Aa Kadir vallahi ben bu kadını anlamıyorum yani.
Ya Cavidan yeminle bak. Enter Sandman şarkısının arpeji kadar karışıksın ben söyleyeyim ya.
Aa o ne ayol? Aa ben biliyorum. Enter Sandman Metallica'nın şarkısı. Onlar da sizin gibi böyle ilkel. E tabi çok normal. Gerçi size Scorpions daha çok yakışır.
Aa niye?
Erkekler, akrepler. Ay iğreniyorum sizden. Ay erkek değil misiniz? Hepiniz akrepsiniz. Ay burası ekşi ekşi akrep koktu yine.
Akrep nasıl ekşi ekşi kokuyor ya?
E sıcaklar başladı ya, terlemiştir.
Ya akrep derler mi, dalga geçiyorsun hocam ya.
Ay o terlemese bile siz erkeklerin terlemesi bütün dünyayı leş gibi kokutmaya yeter.
Ya kusura bakma Cavidan, dün gece iki otuzda canım affedersin goralı çekti. Atladım arabaya, Kadıköy'e gittim. İskelenin oradaki büfelerden goralıyı vurdum, kesmedi. E, Taksim'deki ıslak hamburger aklıma düştü. Bastım Taksim'e. Gece üç buçuk dört ıslak hamburger çaktım.
Onu da vurdum. Yattım. E, gece tabii sıcak bastı. Ter oldu. E, sabah da geç kalktık yıkanamadan efendim vardık stüdyoya. Yani tatlı bir sarımsak kokusu var. Ben de hissediyorum da. Kabul ediyorum da. Yani kusura bakma, nedenini söylüyorum.
Hayır, yani böyle sizi gördükten sonra evrim teorisine inanmak mümkün değil. Siz erkekler evrim teorisini çürüten varlıklarsınız.
Nasıl ya?
Evrim dediğin şey ileri doğru olur. Ama siz erkekler ileri değil geri gitmişsiniz ayol. Evrim diye bir şey olsa sizin de ilerlemeniz gerekirdi.
Ya Cavidan yeter ama artık ya.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Döversin değil mi? Hemen şiddet, hemen mobbing değil mi? Ay çünkü karşında kadın var. Bütün kadınlar zayıf değil mi? Geçti aslanım o günler. Dört senedir Muay Thai yapıyorum ben. Yerde ters parendeyi atar, on beş santim topuklu stilettomla ağzını kırarım senin.
Ya Cavidan bir yapsana be. Vallahi çok merak ettik ha.
Ben sizin gibi ilkel miyim? Ayda stiletto ayakkabı ile spagetti askılı iç çamaşırlarına on bin T L harcayan, böyle kültür sanat faaliyetlerine gelirinin yüzde kırkını veren, şişeleri geri dönüşüm kutularına atıp sokak hayvanlarına bıraktığı mamalar yüzünden ithal mamaya her ay yaklaşık üç yüz dolar harcayan modern kentli bir kadınım ben.
E şimdi bunları niye saydın ki sen Cavidan? Ben anlamadım. Ya bize ne yani bunlardan?
Ay sizinle muhatap olmam çünkü kalitem yüksek.
Ya senin mi kaliten yüksek Cavidan?
Tabii yüksek. Dört çekirdek işlemcili akıllı telefonum ben. Siz daha telgraf direğisiniz. Hem de böyle meşe odunundan daha budaklı direklerden. Aa Kadir, biz daha ne kadar tahammül edeceğiz bu kadına ayol.
E, ne yapalım Dilber hocam? Kovalım mı yani kadını?
Anlamadım. Siz mi beni kovacaksınız?
Ya Cavidancığım, program partnerlerimizden çalışmak istemediklerimizin iş akdine son veriyoruz tabii. Bizim anlaşmamız böyle. Yani şu telefonu kaldırıp bir alo dediğimizde her ay stiletto ayakkabıları bilmem ne kadar vermeye bay bay dersin canım benim.
E yani kişisel gelişim workshoplarıyla spagetti askılı iç çamaşırlarına da elveda. Pazardan babaanne donu alırsın artık. <laughs>
Ayrıca o sokak hayvanlarına ithal mama değil, yemek fazlalarını verirsin bundan sonra. Daha da faydalı bir iş yapmış olursun yani. Hem gereksiz israfın önüne geçersin hem de yemediklerini başka bir canlıyla paylaşmış olursun gülüm. Ha, bizim gibi orangutanlarla çalışmak istemiyor Cavidan. Efendim Cavidan iş akdine son verim diyeyim mi? Diyeyim mi? Diyeyim mi?
Hayır efendim, yani aslında stilettolara veda etmek istemiyorum Kadir. Sonuçta Baba filmindeki böyle kalleş mafyanın Michael'a dediği gibi it's just business. Yani ben böyleyim. A nasıl diyor siz cahiller, anında geri vites.
Tamam tamam, seni affettik Cavidan.
Ay kadının köleliği daha bitmemiş demek. Yani güç hala bu ilkellerde demek. Ey medeniyet, sen de yalanmışsın.
Ya hadi bana biraz iltifat et be Cavidan.
Ay sen kim oluyorsun da ben...
Alo.
Ee, insan kaynakları mı?
Ay aşırı sıcak plaj kumlarının üstünde ayağı yana yana böyle yürürken bir anda ayağıma değen serin deniz dalgası gibi içimi böyle kıpraştıran bir erkeksin Kadir. Ha, kompliman da yapabiliyor demek ki.
Yani kötü ama bir şeyler yapmaya çalışıyor hocam.